Evet, sağım işlemi devam ediyor. Aslında bu sene çok farklı, tuhaf bir seneydi. Aslında bazı arkadaşlar derler ki bu sene bal yoktu doğada. Doğada bal vardı. Fakat arı Mayıs ayında, Mayıs ayı çok kötü geçti. Çok polensiz, balsız geçti. Arılar Mayıs ayında kuluçkayı büyütemediler. Kuluçkalar çöktü. Haziran'ın sonlarında bal akmaya başlayınca yeterli kadrolar olmadı. Asker yoktu. Asker olsa aslında iyi bal yapacaktı. yirmi sekiz Haziran'la on sekiz Temmuz arasında güzel bal geldi. Ama asker olma, Mayıs ayında arılar bol yumurtlamadığı için bal toplayamadılar. Yani verimli bir sezon değil. Bakmayın belki bu hani bazı arılarımız, her bütün arılar böyle değil, böyle bazı arılarda bal var, bazıları da çok balsız.
Çevir baba.
Normalinde ballı bir sezondu fakat arıcılar alamadı. Arıcılar yani acemiliklerinden de değil. Çünkü genel anlamda bölgede Mayıs ayında bir polensizlik oldu. Polensiz geçince Mayıs ayı kuluçka yapmak için arıya polen lazımdı. Arı yeterince kuluçkayı yapamadı. Yeterince Mayıs ayında kuluçka oluşmayınca Haziran'ın sonlarında, Temmuz'un başlarında yeterli kadro kadro part, patlamaları yaşamadı. Yani kadro popülasyon zayıf düştü. Kadro zayıf düştü. O yüzden bal yapamadı. Yoksa bal döneminin ilk yarısı çok iyi değildi. Hiç iyi değildi. Herkesin yani hiç bal olmayacak dediği bir zaman anıydı. Ama bal döneminin ikinci yarısı çok iyiydi. İşte arılar biraz bal topladılar. Ha bu sağdığımız bütün arılarımız öyle değil. Bu sağdığımız arılar e, bazıları iyi, bazıları kötü.
Güzel arı.
Bu, bu orta bir arı. Bundan çok çok kötü olanlar var. Belki birkaç tane iyi olan vardı ama bundan çok çok kötü olan arılar, e, bal arılarımız da var. Hiç bal alamadığımız arılarımız da var. Evet, üstten bu kadar aldık. Altta da bakacağız. Eğer kadro çok fazla ise fazla bir bal altta almayacağız. Kadro azsa alttan da birkaç tane çıta alacağız. Bunu öne ha buraya indir. Ana ızgarası kullanıyoruz. Ana ızgarası koyduğumuz zaman işte üstteki ballar beyaz oluyor, temiz oluyor, dolgun oluyor eğer bal varsa. Ana ızgarası kullanmadığımız zaman ana arılar çıkıp üstte yumurtluyor. Yumurtladığı zaman o ballar siyah oluyor. Kuluçka balı siyah olur.
Dolgun olmaz. Evet, burada alttan da bal çıkaracağız. Birkaç çıta öyle görünüyor. Şurayı keselim ki böyle petek birbirini yaralamasın. Şu böyle burada kaldığı zaman baştan başa peteği yaralayıp çıkıyor. Evet, şu siyah alanda arı kuluçka yapmış. Buraya yumurtlamış. Burada yavrular çıkmış. Oralar o yüzden siyah. Zaten boş da kalmış. Dolduramamış. Yavru çıkana kadar bal kaynakları da tükenmiş.
Çevir kamerayı. Ha.
Dolduramamış altları.
Hı hı.
Ballarımızın üretim alanı iki bin, bin sekiz yüz, iki bin rakımlı yükseklikteki dağlar. Bu yaylanın ismi Tikenli Yaylası. Tikenli Yaylası'nın bir özelliği var. Ardıç ağaçları Tikenli'de çoktur. Ardıçtan bir bal olmaz. Yani hani bazıları derler acaba ardıçtan bal olur mu? Ardıçtan çam gibi bal olmaz. Ama bu, bu bölgenin gerçi sadece Tikenli'nin değil, bizim yöremizin, Malatya'nın bütün ballarının e, bal kaynağı kevendir. Keven, kekik, yavşan, mayasıl otu, ballı baba türleri, ada çayı, bin bir çeşit çiçekler var.
Kuzu keveni.
Ama asıl kaynak kevendir.
Bu arada bu kadar.
Ama bu arada da bu kadar. Daha bu, şu ballar da güzel yani değil mi?
Hı hı.
Ama fazla da zorlamayalım değil mi?
Çıkar. Hı hı. Yeter yeter.
Kadro nasıl?
Yeter. Yeter yeter.